Merhaba arkadaşlar. Ailenin içindeki ilişkilerde çoğu zaman jenerasyon arasında bazen bir anlaşmazlıklar oluyor. Bazen de küskünlükler, dargınlıklar oluyor. Çoğu zaman biz büyükler şöyle düşünüyoruz. Ha, nasılsa çocuk benim ve ben istediğimi yaparım. Hayır arkadaşlar. Çocuklar sizin çocuklarınız değil. Sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler. Onların kendi düşünceleri, kendi fikirleri, kendi yolları var bu hayatta. Ona da saygı göstermek zorundayız. Böyle yapmadıkça kaybeden her zaman biz büyükler oluyoruz. Çocuklarınıza sevginizi verebilirsiniz ama düşüncelerinizi veremezsiniz. Onları gerçekten büyütebilirsiniz ama yollarını onların yerine seçemezsiniz. Onlar kendileri seçmesi lazım. Bu konuda mutlaka çok duyarlı olalım. Özellikle şimdiki jenerasyon var ya, onlar çok farklılar, çok özeller. Onlara saygı gösterelim.